Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gecikme faizi ve ödeme performansı nasıl hesaplanıyor ona beraber bakacağız. Şimdi ilk önce ben 7 tane faturayı yazdım, fatura bilgilerini, tutar ve vadelerini. Şimdi ilk önce bize faiz oranı gerekiyor. Bu faiz oranı firma için zaten kestiğimiz faturalarda faturanın altında vardır. Şimdi bu tablomuzda yukarıda bir faiz oranı yazabiliriz ama tarih bazında ve fatura bazında değişebileceği için, yani fatura çoğaldıkça, ay değiştikçe, yıl değiştikçe faiz oranları da değişebilir. Onun için bizim bu faiz oranlarını fatura satır kalemine yazmamızda fayda var. Şimdi burayı şöyle yüzde yapalım ve 3 diyelim. Faiz oranımız 3 olsun. Gecikme faiz yüzdesi. Evet. Şimdi bize gecikme günü lazım ikinci olarak. Bu gecikme günde nereden bulacağız? Eğer firma ödeme yapmamışsa bugünün tarihinden bulmamız gerekiyor. Ödeme yaptığı zaman da ödeme tarihi ile vade günün arasındaki farkı bulacağız. Onun için bizim ilk önce burada bugünün tarihini bulmamız lazım. Bugün parantez açıyoruz, kapatıyoruz. Ve bugün tarihini burada bulduk. Son gecikme günü bulacağız şimdi ama daha sonra ödeme tarihini, tahsilat tarihini yazdığımız zaman oraya eğerli formülle bu gecikme günü daha aktif hale getireceğiz. Şimdi gecikme günü bugün tarihi F4 ile sabitliyorum. Eksi vade gün. Aşağı doğru çekiyorum. Evet, gecikme gün diyelim. Evet, şimdi faiz tutarını hesaplayacağız. Şöyle. Şimdi buradaki gecikme faiz oranımız aylık. Şuraya aylık yazalım.
Şimdi eşittir diyoruz. Ana paramız 10.000 lira çarpı faiz oranımız aylık %3. Biz faizi gün hesabından bulacağımız için, yani ilk fatura için 51 gün. İlk önce bu aylık faiz oranı olduğu için bölü 30 diyoruz. Sonra çarpı gün sayısı diyoruz. Evet, faiz tutarını da bu şekilde bulduk. Buraya da ana para artı faiz diyelim. Şimdi gecikme faizinin hesaplanması bu kadar. Eğer yıllık faiz olsaydı bir bölü 360'tan formülize edecektik. Aylık olduğu için bölü 30'dan yaptık. Ana para artı faiz. Şu anda firma hiç ödemezse şu anda firmanın bize ödeyeceği tutarlar burada. Aşağıda toplam alalım. Kontrol M ile direkt alabiliriz. Faiz de alalım. Toplamı da alalım. Evet. Burayı da şöyle süpürgeyle kendimize bu şekilde toplamları da göstermiş olalım. Şimdi biz tahsil edildiği zaman ki rakamlar lazım. Yani tahsilat edilmiş o tahsilat tarihine göre ki gecikme günleri bulacağız. Ben şuraya bir ayırıyorum burayı sağ tarafla. Şöyle belli olsun diye. Burada bize tahsilat tarihi lazım. Yani tarih, tahsilat tutarı. Evet, şu şekilde ikisini de şöyle yaparsak. Evet. Şimdi tahsilat tarihleri 25.8 olsun. Şu tarihleri tarih formatına getirelim. Kısa tarih. 25.8 olsun. 1.9 olsun. 18.8, 13.9. Evet, bu tahsilat tarihleri hepsini faturanın kapandığı varsayalım. Kapanmadıysa, bakiye kaldıysa sağ tarafta kalan bakiyeyi bulup o kalan bakiyenin üzerinden tekrar burada yaptığımız tabloyu yapıp o kalan bakiye ana paraymış gibi görüp devam etmemiz gerekiyor. Çünkü biz Buraya kadarki faizi şu anda hesaplayacağız. Burada 51 gün ama ödeme tahsilat tarihi bulduğum için buradaki günler değişecek. Ama bundan sonra eğer firma tamamını kapatmamışsa biz bu sağ tarafta kalan bakiyeyi bulup o kalan bakiye sanki ana paraymış gibi devam etmemiz gerekiyor. Bunun nedeni ne? Çünkü biz burada aldığımız faiz tutarı zaten bu tahsilat tarihine kadarki olan faiz tutarını almış olacağız. Şimdi gecikme gününü değiştireceğiz. Eğer demin anlattığım şekilde. Şimdi tahsilat yapılmış. Buraya eğer diyelim. Eğer tahsilat tarihi eşittir boşsa bugünden çıkarsın. Tahsilat yapılmışsa çıkarsın. Yapılmışsa tahsilat tarihi eksi vade gün yapsın. Yani tahsilat tarihimiz doluysa 25.8 eksi 13.8, yapılmamışsa zaten bugünden çıkarmıştık. Şimdi 12 günlük faiz oldu. Gördüğünüz gibi 510 lira faiz 120 liraya düştü. Bunu da günleri değiştirelim. Evet, faiz tutarları hepsi değişti. Biz şimdi hepsinin kapandığını varsayalım. Ve kalan bakiyede ana para artı tahsilat 0. Şimdi bizim bunları yaptık. Firmada ödedi. Hepsi ama firmanın bu 7 faturada, bu daha çok faturada olacaktır. Bize firma hakkında bilgi verebilmek için bu firmanın bize bütün bu faturayı kaçar gün gecikme ödediğini bilmemiz gerekiyor ki firmayla yeni fiyat konuşurken, fiyat pazarlığı yaparken ya da çalışıp çalışmayacağımıza karar verirken bu ödeme gecikme gün sayısı çok önemli. Onun için şöyle yapıyoruz. Şurayı yine bir ayırayım. Şimdi buraya aidat performans aidatı bulacağız. Oradan da ortalama gününü bulacağız. Şimdi burada tahsilat tutarı toplam çarpı 12 gün gecikmişti. 12 gecikme günüyle çarpıyoruz. Enter'a basalım. Şunları da şu şekilde aşağı doğru çekiyorum. Burayı daha sonra gizleyebiliriz. Ama tabi fatura ilave ettikçe burayı da aşağı doğru işletmemiz gerekiyor. Buraya toplama alalım. Ctrl M ile toplama aldık.
Evet, şimdi bize zaten fatura bazında günler belli. Bizi burada firmanın ilk sayfasını açtığımız zaman bizi bilgi versin de üst tarafa yazabiliriz. Ödeme performansı slash gün dediğimiz zaman şunu şuraya alalım. Siz başka bir yere koyabilirsiniz. Şimdi burada bizim bulacağımız bu adeti bulduk. Şuraya toplam tahsilatı da bulmamız gerekiyor. Bu ikisini böldüğümüz zaman bize çıkacak olan rakam bizim ortalama gecikme gün sayımız. Firmanın bize ödediği, geç ödediği gün sayısı. Şöyle yaptığımız zaman isterseniz bunu dikkat çeksin diye kırmızı da yapabiliriz. Bu şekilde firmanın bize 14.4 günde ödediğini direkt görebiliyoruz. Şimdi bu X firması gibi bizim birçok firmamız olabilir. Bunlarla alakalı bizim şirketin belirleyeceği ödeme performans aralıklarını belirlersek ve buraya da bütün bu sayfalardaki diğer firmalarla beraber icmal sayfası düzenlersek biz bütün firmaları aynı anda burada görebiliriz. Şurada ben bunları temizleyeyim, tekrar yapalım. Şimdi ben burada ödeme performans aralıklarını belirledim. İşte 0 gün, 15 güne kadar, 30, 60 ve daha üstü. Şimdi müşterinin adı gelelim. Müşterinin adı X firmasını getirdik. Şimdi buradayken ben bağlantı koymuşum. Bağlantıyı şu şekilde koyup bağlantıyı kaldırayım. Bir dakika, şurada.
Köprüyü kaldır diyelim. Evet, şimdi buraya üstüne geldiğimiz zaman sağ tuşa basıp buradan bağlantı dediğimiz zaman hangi firma, X firmasını seçip tamam dediğimiz zaman buradan hemen icmal sayfasından firmaya tıkladığımız zaman firmaya daha rahat ulaşabiliyoruz. Burada gecikme gününü getirelim. 14.4 gün. Bu da buraya geldi. Şimdi ödeme performansı. Ödeme performansı burada biz eğerli 4 tane eğerli formül kurduğumuz zaman buradaki kıstaslara göre performansların yanına gelecek. Eğer 14.4 küçük eşit 0 ise biz çok iyi getirsin. Değil eğer D4 küçük eşit 15 ise iyi getirsin. Değil eğer D4 küçük eşit 30 ise ortaya getirsin. Eğer D4 küçük eşit 60 ise kötüyü getirsin. Değilse zaten 60'ın üstündedir. O zaman da çok kötü getirsin. 4 tane eğer kullandığımız için 1, 2, 3, 4 tane parantezi kapatıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Geldi. Burada bunları koşullu biçimlendirme ile renklendirmesini de yapabilirsiniz. Yani şurada işte burası eşittir. Burası ise burayı renklendirip burada değişik renklere koyabilirsiniz. Ya da kendiniz burada yeni kural koyup buradan biçimlendirebilirsiniz. Şuradan eşittir deyip işte burası ise yeşil. Yani 5 tane daha buna koşullu biçimlendirme yapabilirsiniz. Onun için zaman kaybı amacıyla göstermiyorum. Zaten koşullu biçimlendirme ile alakalı videomda da anlatmıştım. Şimdi bir de icmal sayfasında X firmasına buradan gittik. Bir de burada tabii sayfalar dolusu firmalar olabilir. Biz firmaların sayfasından da icmale rahatlıkla gidebilmeliyiz. Onun için burada bir ekle, çizimler, Burada şekiller var. Şekillerden bir tane şekil seçip burada metni düzenleden üzerine icmal sayfasına git ya da kısaca icmal sayfası ya da icmal diyelim. Büyük yazalım. İcmal sayfası diyelim. Yazıyı da koyultalım. Hatta beyaz da kalsın. Ha, şimdi bunun üzerindeyken sağ tuşa basıp burada bağlantı var. Bağlantıyı icmal sayfasına gideceğiz. İcmal tıklayıp tamam diyoruz. Buradan da biz çok sayfa da olsa direkt icmal sayfasına bu şekilde gidip komple listeyi görebiliriz. Buradan da firmalara bir tuşa basarak rahatlıkla ulaşabiliriz. Kanalımı seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.